Türkiye'nin en vurguncu ailesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün on üç bin üç yüz elli T L'lik bir kasayla beş yüz T L'den şansımızı açıp yani totalde altı yüz yirmi beş T L ile farm arayacağız arkadaşlar. Siz de bu sırada Türkiye'nin en vurguncu ailesine katılmak istiyorsunuz. üç şekerde kaldı. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak siz de ailemize katılabilirsiniz. Ve bana destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Ellerinize sağlık. Şimdi konuşacak bolca vaktimiz var arkadaşlar. Oyunu kovalayacağız. Bakalım beş yüz liradan nerede yakalayacağız? Şöyle bir dört bin lira kadar falan farm atmayı düşünüyorum. dört bin lira kadar farmdan gelmezse ufak ufak satın alımlara başlayacağız. Satın alımlarla tekrardan kasayı yükseltip tekrardan deneyeceğiz. Aklımdaki plan bu. Bakalım. Ee, bugün de yani başımdan geçenleri direkt size anlatayım arkadaşlar. Ee, Dede oynadım. Ee, Sweet'ten önce. Dede'de çok güzel bir kar aldım. Zaten moderatörlerle falan konuşuyorduk Instagram'da. Onlar biliyorlar konuyu. Çok güzel bir kar aldım. Yalana gerek yok. Ee, bu karı ne yaptım? Yedim arkadaşlar. Maalesef hırsıma kapıldım ve bu parayı kaybettim. Bu karı. Kalan on üç bin lirayla da Sweet'e geçtim. Yani direkt on binlik alımla başlamak istemedim. Çünkü oyuna hiç girmedim. Bugün ilk defa oynuyorum oyunu. Yani nasıl bir tepki verecek bilmiyorum. O yüzden şöyle birazcık farm atmak istedim. Malum çok fazla oynuyoruz zaten. Aha! Geldi! <laughs> Geldi baba geldi. Şimdi koy çocuğu geç lan. Hadi. Neyse devamını sonra anlatırım arkadaşlar. Şurayı bir, şurayı bir halledelim önce. Burayı bir çözelim. Keyfim yerine geldi. Güzel oğlum. Ya orada amacım şu an ne biliyor musunuz? Orada topla kaybettiğim parayı toplamaktı. Ne oluyor aga? Boşuna heyecanlandık yani. Oy, on bin lira. Anladım abi. Anladım abicim. Bu mudur? Yani bu mudur? beş yüzden elli bin liralık oyunda bu mudur? Devam abi devam. Ar- aramaya devam. Farm neden atıyorum? Onu da açıklayayım size. Ya moralim bir tık bozuldu şu an. Farmı şundan dolayı atıyorum. E, farmda biliyorsunuz satın alım gibi değil. Ara ödemelerimiz var. Ara ödemelerde toplanınca gerçekten güzel ara ödemeler atabiliyor. Böyle hani yüksek semboller falan toplanıyor. Güzel bir patlayış yapıyor. Güzel ara ödemeler atıyor. Hem bir yandan elli bin liralık alım yapacak zaten şu an öyle bir kasamız yok. Hem bir yandan elli bin lira kovalıyoruz. Hem de ara ödemelerle ufak ufak veriyoruz, alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz, toparlıyoruz. Bir çıkıyoruz, bir düşüyoruz. Bu şekilde hani farm atmak istedim. Dediğim gibi kasam böyle üç bin dört bin lira indirene kadar farm kovalayacağım. Maksimum tabii bu dört bin lira. Eğer dört bin lira kadar düşersek zaten. Ay buraya yok mu iki şekerim be? Aha. Ya üç ne? üç ne?
Aa, ne diyorduk? Aha üçledi dört. Güzel. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Hemen peş peşe seri. Seri oğlum öde. Mikrofonu da vurmuşum kaydırmışım ya. Oğlum öde şurayı ya lütfen be. Gene aynı şey abi. Gene, gene beş bin lira on bin lira verip gönderecek bizi ya. Ya iki kere oyuna girdik ya. İki kere ya. İnsafın olsun be. Bak taklaya bak, çarpan buraya. Güzel. İnsafın olsun oğlum be. Güzel. yetmiş sekiz seksen bin lira. Güzel. Ya bu, bu kadar. Aha. Hadi oyna burayı. Ay aslan parçası benim. Güzel. E yüz K, yüz K koyduk. Güzel. Güzel abi. yüz, yüz K da değil. yüz on K. Güzel. Var mı bir şeyler de? Sıkıntı yok. Gayet güzel. İstediğim, aradığım şey buydu. yüz yirmi sekiz bin lira. Şimdi alımlara başlayabiliriz. on bin lirayla başlıyoruz. Ufak ufak. Çok hiç etmeden şöyle bir on bin liralarla, ne bileyim beş bin lira böyle karışık, tamam mı? Önce bakın şimdi mevzuyu anlatıyorum size. Önce oyunu yoracağız. Şimdi oyun büyük bir ödeme attı bize. İkinci büyüyü atar mı bilmiyorum, sanmıyorum. O yüzden ne yapacağım? Oyunu ufak kasalarla oyalamaya başlayacağım. Böyle ufak ufak oyalayacağım. Yani ödemeleri kesecek oradan. Diyecek ki ha dur ben bunu o benden aldı, ben de ondan alayım moduna girecektir oyun. Bu modu küçük kasalarla beş bin on bin gibi kasalarla ekarte edip büyük kasayı bir koyacağız. Güzel olacak diye umuyorum. Bakalım. Bakalım. Şu anda ya şöyle söyleyeyim size, şu anda D D'de kaybettiğimin sadece yirmi bin falan üstündeyim. O yüzden dahası lazım bize. Dahası lazım. Şunu bir iki katı yaparız. İki katı yaparız. Hazır elimiz güçlenmiş. Böyle bir şansımız var. Tabanımız elli falan olsun. elli tabanımız olsun. Yani on, on, on üç ile falan girdik. elli taban yaparsak elli çok güzel kazanç bizim için. elli taban olsun. iki yüze kadar zorlamaya çalışalım. Belki baktın üç yüz olur, dört yüz olur, beş yüz olur. Ee, olursa da çok güzel olur. Ama yani şunun iki katı, yüz on sekizin iki katı ne yapıyor? iki yüz otuz bin, iki yüz elli bin falan yapıyor işte. Yani, yani daha ne olsun. Arsa bakmaya başlarız ufaktan. <laughs> Güzel. Ver muzu. Tamam, sıkıntı yok. Zarar yazmadı. Hmm. Zarar yazmadı. O zaman oyun açık diyebilir miyiz? Bu ödemeden sonra zarar yazmıyorsa oyun açıktır teşhisi koyarsak yanlış mı yaparız acaba? Denemek lazım. yirmi bin. Denemek lazım. yirmi binde deneyip bakacağız. Göreceğiz.
Bakalım bakalım. Siz de bu güzel vurgunun şerefine artık videoya bir beğeni atarsınız canalar diye düşünüyorum yani. Benim sevgili kemik kitlem ve sevgili sevenlerim ya da beni ilk defa izleyenler, izlemekten keyif alanlar, beni sevenler, sevmeyenler kadar. Yani ne diyeyim, destek verirseniz teşekkür ederim. Sevmeyenlerin de fikirlerine saygı duyuyoruz biliyorsunuz. Fikirlerinize saygılıyız arkadaşlar. Sadece yorumlarınızı saygı çerçevesinde yaparsanız sorun yok. Küfür etmediğimiz sürece birbirimize karşılıklı olarak yani bunu da fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. So- sorun yok. Bu kanalda herkes istediği fikri beyan etmekte özgür arkadaşlar. Burası demokratik bir kanal. Yani şuraya biraz daha büyük çarpan atsan daha güzel olurdu. Zarar elin yirmi binde yazması kötü oldu. Yani bu, bu bir tık can sıktı. Geçen el yazmayıp bu el yazması bir tık can sıktı. on bir bin zarar yazdı ayaküstü. Aldım bir yirmi daha. Kötü oldu be. Keşke, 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 keşke geçen el yazsaydı. Bu el en azından bir iki kat alsaydık çok güzel olurdu bizim için. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Kardan, ka-, kardan gidiyor. Güzel. Muz ver, üzüm ver. Çok kesiyorsun be. Çok kesiyorsun be oğlum ekranı. Bu el de mi zarar götürecek acaba? Galiba. Verecek eli zaten kendini belli ediyor. <clears throat> Az çok ilk ellerde. Sanki bu elde o elde bir zarar gibi ya. Bu elde bir zarar gibi. Aynen. Hem de ağır zarar. Çok ağır zarar. O zaman büyütebiliriz ya. kırk bin. Hatta kırk beş yaptım, devam. Of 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 of. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan parçası. Hadi bakayım. elli dokuz. Dedim, dediğim tutar. Zaten kafamda kurguladığımda az çok böyle bir şeydi. Tam böyle birebir aynı olmasa da kafamda kurguladığım şey böyle bir şey ama bu kırk beşin yükselmesi lazım. Bu kırk beşi patlatmamız lazım. Oğlum sen muzu bile tekli bırakıyorsan ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl anlaşacağız seninle? Hayda. Abi çok düştük bir de ya. altmışlara kadar çekildik. altmışlara kadar çekildik. Ve ödemedi. Hayda. Bak bu, bu sıkıntı, bu sıkıntı. Mecbur, mecbur bunu yapmak zorundayım. Bunu yapmak zorundayım. Başka türlü yükseltemem abi. Başka türlü yükseltemem. beş on bir liralarla çıkmaz buraya. Farm atsak iki kere üst üste oyuna girdi. Bir kere daha asla girmez. O ya o da böyle kasayı böyle minik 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 burada dakikalarımızı harcayıp bizi eritir tüketir muhtemelen. Çare elli K gibi duruyor ya. De onda çok bir çare gibi değil. Yani yaptığımız hatayı dönüp dolaşıp burada yaptık ya.
Yani ne diyeyim ki, dönüp dolaşıp aynı şeyi yaptık ya burada da. Yani şu an kendime kızıyorum ya. Harbi diyorum, kendime kızıyorum. beş yüz atma. Ya on bir bin lirasını anca topladık ya. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. Vallahi yanlış yaptık. Dediğim muhabbet. İmamın dediğini yap, yaptığını yapma arkadaşlar. Siz yüz bin yapınca kaçın. Al. Sonu böyle oluyor işte. beş daha uzattı. Bomboş dönecek beş spin daha. Bitirdik ya. Kaç çekeceğiz? on dört. Ha, buradan ne ödeyeceksin? İyi güzel. Burada bir yirmi bin lira aldık en azından. Güzel. otuz elli bin liradayız. Total kasa elli bin lira. Aa, yarısını yedik abi karın. Yarısını yedik ya. Aç gözlülüğümüz yüzünden abi. Aç gözlülüğümüz yüzünden. Yapmamak lazım da işte. Hep aynı teranenin peşindeyiz var ya. Daha fazla, daha fazla, daha fazla derken eldekinden dolduk abi. Güzel. Burada güzel bir şey var. Bir dakika, alımı çıkardık aslında. Karını da koyduk. Güzel. Ama hala karımızı toparlayamadık. yüz binin üzerine atamadık hala kendimizi. Oyna şurayı be. Yeşil be. Üzüm be. Çarpan nasıl? Çarpan güzel. Ne ödedim buraya? Güzel. yirmi beşte buradan. Güzel. Topladık kasamızı. Topladık kasamızı. Sorun yok. Şimdilik sorun yok. Hadi be. Son el güzelliği. Söz devam etmeyeceğim. Son el güzelliği. Güzel. Erikleri ver. Çarpan on numara. Hadi oğlum be. Güzel. Koyduk. Koyduk oğlum. yüz K'da buradan rahat. Güzel. Tamam. Koyduk çocuğu. yüz doksan iki, iki yüz bin lira. iki yüz on dört bin lira. Bırakıyorum. Devam etmeyeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.